Nısıf.
Yarı.
Yarı doğru cevap.
Şantaj.
Şantaj doğru cevap.
Telaffuz.
Telaffuz doğru cevap.
Yoruma açık ya.
Yoruma açık doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinde ikinci finalistimizle beraberiz. Mustafa Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Yok, sadece işte Ramazan ayının getirdiği değişiklikler var.
Harikulade. Siz düzenli yemek yiyorsunuz.
Düzenli yemek yiyoruz. <laughs> Evet.
Bugün e, son iftarda yapıldı.
Evet, son. Evet.
Bayramda ne yapacaksınız?
Bayramda e, annem ve babamı ziyaret edeceğim. Ankara'dalar.
Aa çok güzel.
Kardeşlerim, evet.
Ankara'ya ziyarete gideceksiniz.
Evet.
Çok güzel.
Bir önceki programlarımızda da bahsetmiştik. Geniş bir aileyiz, geniş bir yeğen.
Evet, siz hepsi Ankara'da mı toplanacak?
E, çoğu, çoğu Ankara'da, evet.
Aa ne güzel.
Aha, e, biz de buradan gideceğiz.
Çok iyi. Beraber böyle uzun bayram sofrası kurulur mu sizde de?
E, tabii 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 mutlaka.
Ay bayılırım ya.
Onlar tabii. Onlar e, bayramın en güzel anları.
Evet.
E, geniş sofra. E, uzun zamandır görüşmediğimiz kardeşlerimiz, yeğenlerimiz, kuzenlerimiz falan.
Oh ne kadar güzel geçecek maşallah.
Güzel. Aynen. Hı hı.
Az önce Mahmut Bey'in performansını gördünüz.
Evet, Mahmut Hoca e, güzel bir performans gösterdi.
Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca gerçekten.
<laughs> Mahmut Hocalığını yaptı.
<laughs> Mahmut Hoca bizim dizilerimizin bağını çözdü.
Evet.
Ama e, yani bakacağız tabii ki.
Bakalım, deneyeceğiz. Şansımızı zorlayacağız. Hı hı.
Tabii ki. sekiz bin üç yüz puan iyi bir puan.
Evet.
Daha üstüne çıkacağız. Enteresan bir şekilde sekiz bin üç yüz puan iyi bir puan ama on beş harf var alabileceğiniz hala.
Evet.
Hiç fena bir sayı değil bence.
Evet. Hı hı.
Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
O geçen yarışmada bahsetmiştik, geniş bir aileydik.
Evet.
O ailemiz biraz daha genişledi, inanır mısınız?
Aa nasıl gençler? Ne oldu biz görüşmeyeli?
<laughs>
Mustafa Bey neler oluyor?
Yeğenim nişanlandı.
Aa tebrikler.
Ee, evlilik yolunda güzel bir adım attı. Onun nişanlısı da artık dolayısıyla benim yeğenim oldu.
Aileden oldu.
Furkan, ona çok selamlarımı iletiyorum.
Furkan Bey'e yeni ailesinde başarılar diliyoruz diye.
Evet. Bir de e, son üç e, yeğenim Leyla Nur, Feyza ve İsmail'e de ayrıca selamlarımı iletiyorum.
Son üç yeğeniniz ayrıca neden onlara ayrıca selam özel bir durum.
Tabii onlar da özel son yeğenler, aynen.
Aynen son yeğenler çünkü.
Eşim tarafından.
<laughs> Eşiniz tarafından harikulade biz de çok selam gönderiyoruz kendilerine.
Evet.
Ne yapalım, başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Gemiyi iskeleye bağlamak için kullanılan halat.
Çipe mi?
Ne?
Çipe.
Değil.
Çıpa.
Değil ama çok yakın.
Harf mi alsınız?
Bir harf alayım.
Bir tane aldık. Ha?
Çima.
Ne?
Çima. Çima.
Çima doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli toplum biliminden geliyormuş. Çok severiz. Gelsin bakayım. Toplum bilimi. Türkçe kökenlisi boy olan sözcüğün Fransızca kökenli karşılığı.
Size.
Di, e, hayır. Boy dediğim e, kayı boyu
Hmm.
gibi düşünün.
Kayı boyu. Ha, ırk. Hmm, anlamında.
Fransızca kökenli karşılığı. E, hatta bakın Amerika'da çok eski e, şey bir örgüt var. Hayır şey vardı. Örgüt mü deniyor ona? Değil mi? Şey e, kabile gibi düşünün.
Yok. Çıkmayacak.
Klan olacaktı. İnanır mısınız? Daha hala birinci olma şansınız duruyor.
Kısmet.
Aynen, patlanacaksa burada patlansın zaten.
<laughs> Artık çok zor ama tabii tabii.
En temiz patlanacak yer.
Aynen.
Sadece altı harf kaldı alabileceğimiz.
Peki.
İnşallah ihtiyacımız olmaz. Bir bakayım sizin önceki performanslarınız, evet olabilir. Hala şansımız var. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Bir ünlem soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Acıma, üzüntü veya kınama anlatan bir ünlem sözü.
Eyvah değil. Eyvah da üzüntü.
Değil.
Bir harf alayım.
Ay nokta nokta. Bir harf aldık.
Yazık.
Z.
Yazık.
Yazık doğru cevap.
Yazık da harf alıyoruz. Çok yazık. Çok yazık.
<laughs> Çok yazık oldu.
<laughs>
Oradaki Z'ye doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ama olur. Şey değil. Yani bence fena toparlamayacağız diye düşünüyorum.
Bakalım.
Efendim bir sıfat daha geliyor. Tüm sevenler için. Buyursunlar. Akılsız, budala, alık olan anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Enayi, aptal.
Değil. Yok. Daha böyle
Alıp.
yavrum bana nokta nokta bakma falan derim ben.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. B.
Eble.
Eble doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Türkçe ve Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Eski zamanlarda eğitimli, görgülü, olgun kimse anlamında kullanılan bir söz.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. <clears throat> Ç.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. B.
Çelebi.
Çelebi doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz? Kur'an'ın en uzun suresinin adı.
Yasin değil.
Değil.
Bir harf alayım.
Tabii.
Bakara.
Bakara doğru cevap. Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Gastronomiden geliyor. Gelsin. Artık rahat rahat gelebilir. Halka halka kesilmiş patates, patlıcan, kabak gibi sebzelerle yapılan bir tür kıymalı yemek.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. Son harfimizi de onu da cebimize koyduk. Hadi hayırlı olsun.
Bitti.
Evet, halka halka kesilmiş böyle. Ben bunun patatesine bayılırım. Patates nokta nokta deriz hatta. Ya da patlıcan nokta nokta deriz. Patlıcan nokta noktasındansa ben musakkayı tercih ederim mesela. Ama patatesin nokta noktasını severim.
Hiçbir şey yok. Bir harf alayım.
Al, bir, kay, kaybederiz.
<laughs> Yok. Yani yok, çıkmıyor.
Çık, emin misiniz?
Emin.
Vallahi mi ya Mustafa Bey?
Vallahi.
Verdik abicim harfi. U.
Oturtma.
Oturtma.
<laughs> Zaten <laughs>
Nasıl da biliyorsunuz? Nasıl da biliyorsunuz ama değil mi?
ya işte orada evet.
İnanılır gibi değil gerçekten ya. Vallahi kısmet dediğimiz.
Öyle.
Başta bir tökezleyince ondan sonra bir daha toplayamadık gibi oldu.
Öyle öyle evet. Orada basmasaydık en azından klan.
Evet.
<laughs>
Klan bizi patlattı ya.
Evet.
iki bin yüz puandayız. Ee, birinci olma şansımız yok ama e, en iyi ikincinin başına neler gelir bilemeyiz.
En iyi ikinci oluruz. <laughs> Ayrı. Evet.
<laughs> Neden olmasın? Bakalım. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Bir zarf soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Haddi zatında sözcüğünün yaygın kullanılan eş anlamlısı.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Battıladık.
Rahatız zaten artık.
Esasında.
Gibi bir şey.
Esasen yok.
E, yani çok aynısı zaten. Başka bir sesli harfle başlatın.
Aslında.
Aslında doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz efendim. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorulmuş. Ellerini bir şeye veya birbirine sürtmek
Ovuşturmak.
gibi bir şey. O çok uzun oluyor.
Ovuşturma.
Hayır.
Bir şeye veya birbirine sürtmek.
Sabuncu, sabunla güzelce el, elimizi
Temizlemek. <laughs>
<laughs> temizlemek değil de. Ee, e, peki ay şuralarımı biraz ovalamak doğru cevap.
Ha, ovalamak.
<laughs> sekiz harflerle devam ediyoruz sevgili masaj severler. <laughs> Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl sorulmuş. Özünde sahip olduğu iyi nitelikleri, değer yargılarını kaybetmiş, yozlaşmış olan.
Bir harf alayım.
Tabii. J. Çok nokta nokta.
Dejenere.
Dejenere doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Sakıncalı sayılan veya cezalandırılması düşünülen kimse, grup ve ülkelerin bulunduğu dizelge. Bir sizin bir mekanınız var. Oraya bazı insanların gelmesini istemiyorsunuz. Bunun için de bir e,
Bir harf alayım.
tamam sıralama yanlış gibi ama olsun. K.
Kategori.
Değil. İki kelime zaten. Mesela sizin bir dükkanınız var. Oraya bazıları gelmesini istiyorsunuz.
Kara kitap.
Ne?
Kara kitap.
Kitap değil de o. İsimlerini alt alta dizmişsiniz. Ne oldu o?
Kara liste.
Kara liste doğru cevap. Efendim dokuz harflilerdeyiz. Yapım eki almış, Fransızca kökenliymiş bir de bu kelime. Yok artık, gelsin bakayım. Merhametten uzak, kaba ve yıkıcı tutum anlamına gelen bir söz.
Gaddarca, zalimane, merhametten uzak, kaba, yıkıcı.
Değil. Avrupa bu Asya tarafına doğru bize falan eskiden Osmanlı zaman çok demiş bunu. Kendileri çok düzgün oldu. Ha?
Barbar, bar, barbarlık.
Barbarlık doğru cevap. Efendim on harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir tıp terimi soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Fransızca kökenlisi tansiyon olan sözcüğün Türkçe karşılığı. İnşallah aksanın fark edilmiştir.
Bir harf alayım.
Tabii buyurun. B güzel yerden geldi.
Kan, kan basıncı.
Kan basıncı doğru cevap. Son soru geliyor. Tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Mecaz anlam istiyoruz. Bakalım ne çok şey istedik birden. Mecazen karşılıklı olarak kendi görüşünü savunarak üstün gelmeye çalışma.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir harf. İ. Şimdi benim bir görüşüm var.
Uçakla şeyleri.
Hiç alakası yok efendim. Sizin de bir görüşünüz var.
Hı hı.
Bu konuda biz aramızda böyle bir ben haklıyım, sen haklısın diye tartışıyoruz.
İnatlaşma.
Ya da benim dediğim doğru, sizin dediğiniz doğru. Bunun belli, yarın belli olacak bu. Bu konuda biz bir neye gireriz?
İddialaşma.
İd, ne?
İddialaşmak.
İddia, yo ilki doğruymuş. İddialaşma doğru cevap.
Vallahi acık rahat davrandık, yoksa neredeyse sekiz binle falan ha, yani iki tane kelime mi açtırdık biz?
Evet. Geçebilirdik.
Yok, harf aldınız.
Yok, bir tane. Evet, harf aldık. Evet, harf aldık.
Fazladan harf aldınız. Vallahi yedi bin yedi yüz puan aldınız. Norm, gerçekten iyi yarışmacısınız.
E, yedi bin dokuz yüzde zaten hafta finaline gelmiş.
Evet, yedi bin ama bu arada klan bizi bitirdi.
<laughs> Evet, evet. Yani onu, onu da şey yapardık da bas, basmış bulunduk.
Yoksa evet, kısmet.
Bas, tabii tabii yapacak bir şey yok.
Gerçekten kısmet. Çok tebrik ederim.
Ben inşallah.
Belki yine karşılaşırız Mustafa Bey. Ayaklarınıza sağlık.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Mustafa Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü finalistimiz geliyor.